ABCD dörtgeninde AE ve BE açıortay olmak üzere AE ile BE açıortay olmak üzere AEB açısı yani X açısının ölçüsü C açısıyla D açısının C ile D'nin toplamının yarısına eşittir. Şimdi bunu ispatlamaya çalışalım. A açısı iki eş parçaya bölünmüş. Parçaların her birine A diyelim. B açısı da BE açısı açıortayıyla iki eş parçaya bölünmüş. Parçaların her birine B diyelim arkadaşlar. Bu durumda ABCD dörtgeninde iç açılar toplamı 2A artı 2B artı C artı D 360 derecedir. Ayrıca EAB üçgeninde iç açılar toplamı X artı A artı B eşittir 180 derecedir. Bu iki eşitliği kullanarak X değerini bulmak için A ve B'leri yok edelim arkadaşlar. Bunun için birinci denklemi eksi 1 ile ikinci denklemi de 2 ile çarparak alt alta toplamaya çalışalım. Birinci denklemi eksi 1 ile çarptığınızda eksi 2A eksi 2B eksi C eksi D eşittir eksi 360 elde edilir. İkinci denklem 2 ile çarpıldığında 2x artı 2a artı 2b eşittir 360 elde edilir. Bu eşitlikler taraf tarafa toplandığında eksi 2a ile artı 2a eksi 2b artı 2b kaybolur. 2x eksi c eksi d eşittir. Eksi 360 ile artı 360 derecelerin toplamı da 0 derecedir. O halde 2x eşittir. Eksi c eksi d eşitliğin karşısına c artı d olarak geçer. Buradan x eşittir c artı d bölü 2 bulunur arkadaşlar. Demek ki AE ile BE açıortay olduğunda x açısının ölçüsü C ve D'nin toplamının yarısına eşitmiş. Bu şekilde formülümüzü ispatlamış olduk arkadaşlar.